Şimdi sırada iki parçamız var. Cemilemin Gezdiği Dağlar Meşeli, Ateş Attım Samana, Gımıldan Gımıldan ve koromuz sizlerle.
Bardakta pabuç ayağında. Vay Cemile, nasıl nasıl edelim de biz bu işi? Nikahımızı kıysın, önden gelin hoca beni işi.
Amcam kızını vermezse turşu da koysun fincana. Gımıldan gımıldan gımıldanıver, ah şöyle nazlım da gımıldanıver. Gımıldan gımıldan gımıldanıver, ah şöyle nazlım da gımıldanıver. Gımıldan gımıldan gımıldanıver, ah şöyle nazlım da gımıldanıver. Gımıldan gımıldan gımıldanıver, ah şöyle nazlım da gımıldanıver.
Evet, değerli dostlar, hepiniz etkinliğimize hoş geldiniz. Bu kadar emek verdi koro şefimize bir söz vermek istiyorum.
Efendim hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Biz çok mutlu olduk. Çok keyif aldık. Karşınızda gördüğünüz bu müziğe gönlünü vermiş koro arkadaşlarım. Belki de birçoğu hayatlarında ilk defa şarkı söyledi ve ilk defa siz seyircilerin karşısında nasıl durulacağının heyecanını yaşadı. Teşekkür edeceğim çok kişiler var. Fakat öncelikle bizim kahrımızı çeken sosyal hizmetler uzmanı, değerli sunucumuz Süleyman Güler Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum. Büyük alkışlar kendisine. Emeği, desteği, ilgisi olan herkese teşekkür ediyorum ve esas bana güzel bir konser yönetimi şansı veren bu arkamdaki koroya ben çok teşekkür ediyorum. Ayakta alkışlar. Bizler sanat yolculuğumuza sürekli olarak devam edeceğiz. Söylediğimiz şarkılarla bazen güleceğiz, bazen ağlayacağız. Aslında en çok morale ve en çok alkışa biz sağlıkçılar hak ediyoruz, değil mi? Siz kendinizi alkışlar mısınız lütfen? Biz sizi alkışlıyoruz. Biz çok keyif aldık, yine tekrar söylüyorum. Sizler de inşallah keyif almışsınızdır. Ve daha da büyümek istiyoruz, koromuzu büyütmek istiyoruz. Yeni katılacak arkadaşlara koromuza davet ediyoruz, bekliyoruz, seve seve kabul ediyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki varız. Teşekkür ederiz.
Evet. Koro şefimiz Ayşegül Hanım'a güzel konuşmasından için teşekkür ediyoruz. Evet, bize bu imkanı sunan Sağlık Müdürlüğümüz, Sağlık Müdürlüğü'nde başkanlarımız, başkan yardımcılarımız, hastane başhekimimiz ve hastane müdürlerimize, bütün müdürlerimize, herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Çünkü onlar arzu etti bu çalışmayı, onlar verdiler bu imkanı. Biz de onlara huzurunuzda, hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. İyi ki varlar.